Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda norvasc hakkında merak ettiğiniz ve aklınıza takılan tüm soruların cevaplarını bulabilirsiniz. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videomu beğenip sosyal medya hesaplarınızda paylaşırsanız bu tarz içerikleri daha fazla üretebilmem ve kanalımı büyütebilmem adına beni desteklemiş ve teşvik etmiş olursunuz. Şimdiden bunun için her birinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Norvasc, yüksek kan basıncının ya da angina adı verilen göğüs ağrılarının tedavisinde sıklıkla tercih edilen ilaçlardan bir tanesidir. Bu videonun içerisinde nedir, ne için kullanılır, fiyatı, kullanırken dikkat edilmesi gerekenler, muadili, nasıl kullanılması gerektiği ve yan etkileri hususunda merak ettiğiniz tüm soruların cevaplarını bulabilirsiniz. Bu ilaç piyasada 20, 30 ve 90 tabletlik blister ambalajlarda yer alarak satışa sunulmaktadır. Her hastaya kişisel olarak reçete edildiği için norvasc 10 mg diğer hastalarla paylaşılmamalıdır. Aynı şekilde kullanan kişiler de doktor tarafından belirtilmediği sürece doz artırıp azaltmamalı, belirtilen şekilde tüketmelidir. Eğer yanlışlıkla aşırı doz kullanımı yapılmışsa en yakın hastaneye gitmekte fayda bulunmaktadır. Norvasc kullanırken nelere dikkat edilmeli? Norvasc, hipertansiyon ve angina adı verilen rahatsızlıklarda kullanılan oldukça etkili ilaçlardan bir tanesi. Ancak her ilaçta olduğu gibi kullanılmaması gereken hastalar da bulunmaktadır. Eğer ilacın etkin ya da yardımcı maddelerine karşı alerjiniz varsa bu ilacı kesinlikle kullanmamalısınız. Şiddetli kan basıncı bulunuyorsa, aort kalp kapakçıklarında daralma varsa ya da kardiyojenik şok bulunuyorsa da kullanılmamalıdır. Kalp krizi sonrası kalp yetmezliğinden yakınanlarda da kullanımı tavsiye edilmemektedir. Bunun dışındaki biraz sonra sıralayacağım durumlarda da kullanırken dikkatli olunması oldukça önemlidir. Eğer son aylarda kalp krizi geçirdiyseniz, yaşlıysanız ve ilaç dozunun yükseltilmesi gerekiyorsa, kan basıncının şiddetli şekilde yükselmesi mevcutsa ve karaciğer hastalığınız varsa kullanırken mutlaka oldukça dikkatli olmanız gerekmektedir. Norvasc size reçete edilmeden önce bu durumlardan biri veya birkaçını yaşıyorsanız mutlaka doktorunuzu bilgilendirmeli ve konuyla alakalı bir fayda zarar terazisini düşünmeniz gerekmekte. Bu konuyu mutlaka doktorunuzla detaylıca konuşmalısınız. Bu ilaca eczanelerde ulaşamadığınız durumlarda eczacınız size çoğunlukla muadil olabilecek bazı ilaçları önerebilir. Bunlardan da bahsetmek istiyorum. Vasonorm, Vasocard, Penvasc, Norvadin, Normopress, Norlopin, Nipodol, Monovasc ve Dilopin bu muadil olarak gösterilebilecek ilaçlardan bazıları olarak bilinmektedir. Peki ama norvasc nasıl kullanılmalıdır? Mutlaka ağız yoluyla alınması gerekmektedir. Yemeklerden önce ya da sonra alınabilir ancak greyfurt suyu mutlaka tüketilmemesi gereken meyve suları arasında yer aldığı için bunu özellikle belirtmek istiyorum. 6 ila 17 yaş arasındaki hastalarda tavsiye edilen Doz günlük yaklaşık olarak 1,5-5 mg arasıdır. Ama yine yalnızca doktor tavsiyesiyle kullanılması tavsiye edilmektedir. Hamile ve emziren kadınlarda norvasc kullanmadan önce doktora danışılması oldukça önemlidir. Hekim reçete ederken nasıl kullanılacağından bahsedeceği için size hamile ve emziren kadınlar için ekstra bir şey söylemek doğru olmayacaktır. Mutlaka hekiminize danışmalı ve bir uzman görüşü almanız gerekmektedir. Tıpkı tüm ilaçlarda olduğu gibi norvasc kullanımına bağlı olarak da bazı yan etkiler gözlemlenebilir. Bunlardan bazıları şöyle: baş ağrısı, baş dönmesi, uyku, çarpıntı, cilt kızarıklığı, hastalık hissi, karın ağrısı, çift görme, görme bozukluğu ve ışığa karşı aşırı duyarlılık bilinen yaygın yan etkiler arasında yer almaktadır. Bunun dışında bu ilacı daha önce siz kullandıysanız ne için kullandığınızı ve kullanımdan sonraki tedavinizin seyrini bizimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Ya da bu ilaçla alakalı sormak istediğiniz başka bir sorunuz varsa yine yorumlar kısmından sorunuzu bana yazarsanız en kısa zamanda size yorumlardan karşılıklı fikir alışverişi yapabileceğimiz şekilde cevap yazacağım mutlaka. Videoyu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olduktan sonra lütfen bu videoyu sosyal medya hesaplarınızdan paylaşmayı unutmayın. Bu sayede daha fazla kişiye faydalı olabiliriz ve kanalımı büyütmem adına da yine beni desteklemiş olursunuz. Tekrar görüşünceye kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.